Deprem bölgesinde bin tane bağış yaptı ve biz bunları ulaştırdık ve telefon yok.
Bunu çevirerek açıyorsunuz. Cihazı kullanırken en önemli dikkat etmemiz gereken nokta şuradaki iki çizginin birbirine denk gelmesi. Daha sonra sert bir zemine koyup bunu bastırıyorsunuz. Bu şimdi sensör buraya girdi. Daha direkt uyguluyorum. Direkt basabilirsiniz. Sen hiçbir şey hissetmeyeceksiniz. Tamam. Daha sonra ben uygulamanızı da aktif edeyim. Tabii uygulamanıza giriyorsunuz. Şu an aktif değil. Şu an tekrar ölçmeyecek. altmış dakika vücuda adaptasyon sürecini bekliyoruz. altmış dakika sonra siz istediğiniz sıklıkta ölçüm yapabilirsiniz. Kamerayı sensöre yaklaştırmanız yeterli. Sensör çıkarsa ikinci kez asla takmıyorsunuz.
Aynen. E, bunu takmak için.
O iptal. Bu normal yara bandı gibi düşünebilirsiniz. Tutup direkt çekebilirsiniz. İçine kalınlığında bir şey.
Hı.
Acıyor mu?
Acı
Yeni iki adet sensörünüzü teslim edecekler. yirmi iki adet.
Yani iki adet ha alacağım.
E, depremden sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sayın Bakanımızın tensip ve takdirleriyle e, yardım programımızın kapsamı genişletildi. Genişletilen kapsam dahilinde e, deprem bölgelerinde deprem öncesi ikamet eden e, tip bir diyabet hastası sıfır ve yirmi iki yaş arası çocuk ve gençlerimize ihtiyaç sahipliği e, şartı aranmaksızın yardım programlarımızdan faydalanabilecekler. Bu kapsamda e, deprem bölgelerimizde dağıtıma geçtik. E, bugün ve dün e, Kahramanmaraş ilinde yüz elli sıfır yirmi iki yaş arası çocuk ve gence yardımlarımızı ulaştırdık. Deprem bölgesi dışındaki illerimizde de yardım programımız devam ediyor. Burada diğer illerimizde ihtiyaç sahipliği kriterlerine bakılarak yardım programlarımız değerlendiriliyor.
Daha önce kullanmadınız.
Bu yardım programımızda artık çocukların parmakları delinmeden insülin değerlerini öğrenebilecekler. Telefona veriler aktarılacak. Veriler aynı çıktığında değerleri sizi e, okuldaysa öğretmenini. Yardım programımız içinde bir telefon da e, veriyoruz. Verilen bu telefonda bir uygulama yüklü. Bu uygulamada e, e, insülin değerleri takip edilebiliyor. E, aynı zamanda dünyada eşi benzerine henüz rastlamadığımız bir yöntem daha var bu yardım programımızda. İzleme takip birimimiz var bakanlığımız bünyesinde. E, aktarılan, telefona aktarılan veriler izleme takip birimimiz tarafından da takip ediliyor.
E, gerekli durumlarda referans aralığının dışına çıktığı, insülin değerlerinin referans aralığının dışına çıktığı durumlarda e, izleme takip birimimiz tarafından faydalanıcı on sekiz yaşından büyükse kendisi, yoksa e, yakını, e, okuldaysa öğretmeni, hatta gerekirse ilgili sağlık birimleri e, haberdar ediliyor ve hemen harekete geçiliyor. E, bu program henüz dünyada eş benzeri e, ne rastlamadığımız bir program. Bakanlık olarak böyle bir programı vatandaşlarımıza ulaştırdığımız için mutluyuz. İki yıl süreyle faydalanabileceksiniz. Her ay Bu yardım programımız yirmi dört ay süresince hak sahibi vatandaşlarımıza ulaşacak.
Çocuğumun öncesinde parmakları olsun, ayaktan olsun, elden olsun, her defasında delmekten, kanını alıp kan değerine bakmaktan, e, yar olmasından e, gerçekten rahatsız oluyordum. O açıdan da bundan sonra bu makineyle inşallah bundan da kurtulacağız. Allah herkesten razı olsun. Emeği geçen tüm arkadaşlardan.